Selamlar, ben Goril ve bugün size Spider-Verse kitabının devamı olan Spider-Geddon'dan biraz bahsedeceğim. Spider-Geddon yakın zamanda Türkçe çıktı. Marmara Çizgi tarafından yayımlandı. Yani ben açıkçası ilk çıktığında okumamıştım. O yüzden Türkçesi çıkınca, yani Türkçe çıkan her şeyi okuduğum ve de biraz da merak ettiğim için okudum. Beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama kitap nedir ne değildir biraz anlattıktan sonra neyini beğenmedim ondan bahsedeceğim biraz. Yani öncelikle kitap dediğim gibi Örümcek Evreni'nin ki Türkçe yayımlanmıştı, şu anda baskısı olmasa da kaldığı yerden devam ediyor diyebilirim. İşte Örümcek Evreni'nin sonunda bu işte örümcek totemlerini, bizim örümcek adamlarımız, örümcek kadınlarımız, örümcek domuzlarımızı her neyse bütün o totemleri avlayan varisler diye bir aile vardı ve o aileyi en sonunda babalarını öldürüp ailenin geri kalanını da zehirli bir evrene atmışlardı gibi bir yerde bitmişti Spider-Verse. Spider-Geddon'da dediğim gibi kaldığı yerden devam ediyor. Bu işte bizim varisleri hapsettikleri evrende arada gözlemek için, bir şeyler yapmak için ufak robotlar yolluyor bizim örümcekler ve maalesef bir yerden sonra bu varisler de bu böcekleri, o robotları avlayıp oradan çıkmak için kullanıyorlar. Örümceklerin kendilerini gözlemlemek için yarattığı robotları ve sistemi. Ve yani bunun üstünde bir kere daha varislerle örümcek totemleri dövüşüyor ve haliyle örümcek totemlerimiz kazanmasıyla da sona eren bir hikaye. Açıkçası ben hani Spider-Verse'e bayılmıştım. Bence muhteşem bir kitap hakikaten. Hani hem son yılların en güzel Marvel eventlerinden bir tanesi. Yani bayağı da oldu çıkalı gerçi, son yılların demek biraz iddialı ama hani hem Örümcek Adam olarak yazılmış en iyi kitaplardan bir tanesi. Hani bir event olarak da zaten en iyi Örümcek Adam eventi kesinlikle. Hani hem yazımı hem çizimi hem ana hikayenin bir anlattığı bir hani asıl konu olup tie-in kitaplarıyla onu sadece desteklediğini, hani o yan karakterlerimizi tanımamızı, sevmemizi sağladığı hakikaten bir event olarak da bir Örümcek Adam kitabı olarak da muhteşem bir hikayeydi. Ben bayılırım. Defalarca okudum ve her aklıma geldiğinde bir kere daha okumaya çalışıyorum. Ben Spider-Verse'e bayılmış ve Spider-Geddon çıktığında da açıkçası hani çıkan her şeyin ilk sayılarını okuduğum için Spider-Geddon'un da 0. ve 1. sayısını okudum. Hatta 0. sayısı çok kısaydı zaten de her neyse. Ve hani çok beğenmedim. Okey dedim, yine aynı şeyi bir kere daha yapıyorlar. Lanet olsun. Yani Spider-Verse tuttu. Yani filmini de yaptılar zaten. Hani bir de Geddon'dan para kazanalım diye yapmışlar gibi bir tavrım olmuştu. Ama ve lakin yakın zamanda yani 2 ay önce olması lazım, yeni bir Örümcek Adam serisi çıktı. Yani Dan Slott'un yazdığı, Mark Bagley'nin çizdiği hakikaten muazzam bir seri. İki sayısı çıktı zaten şimdiye kadar. Yani Mark Bagley 60 küsur yaşında hala en iyi çizerlerden biri olduğunu gösteriyor. Ben Dan Slott'un da okey yani ben çok güzel bir dönem Örümcek Adam yazdım. İşte Superior Spider-Man'i falan filan da yarattım. Ama ve lakin ben hakikaten de hani gelmiş geçmiş en iyi Örümcek Adamcılardan biriyim dediğim muhteşem bir seriymiş. Ve yani o seri tam bir şeydi ki ön yargılı yaklaşmıştım bütün şeyimle ama hani o seride işte Spider-Verse'den sonra, Spider-Geddon'dan sonra beni hani üçleme gibi hani örümcek evreninin yok oluşu gibi bir adı altında hani bir event olmadan bir seride anlatılan yeni üçüncü bir Spider-Verse hikayesi olduğunu fark ettim. Ve hani orada da Hakikaten yeni bir fikir sunuyor işte. Shatra diye bir şey var, karakter var işte Morlun'un tanıştığımız macerada J. Michael Straczynski'nin yazdığı seride Shatra ile tanışıyoruz. O hani en büyük örümcek avcısıymış meğersem falan filan gibi bir durumu vardı. Bu yeni Spider-Man serisinde de bu Spider-Verse'ün 3. kitabı olarak adlandırdığım kitapta da bu Shatra geliyor ve hakikaten evet örümcekler birileriyle dövüşüyorlar konsepti var ama hani yeni olarak da çok tatlı bir şekilde şeyi sunmuşlar. İşte hani Morlun ve ailesi o kadar fazla örümcek totemini tüketti ki hani artık onların içindeki örümcek enerjisi çok fazla ve onlar da birer örümcek totemine dönüştüler. Ve onlar da bu Shatra'nın avıları artık falan gibi konsept sunmuş. O yüzden çok hoşuma gitti. Yani ben yine ne kadar önyargılı yaklaşsam da işte hani abi üçüncüyü de mi yapıyorsunuz desem de muhteşem bir hikaye. İki sayılık en azından şimdiye kadar. Yani o yüzden de hani Spider-Geddon'un Türkçesi de çıkmasıyla beraber okey dedim, hani ben biraz önyargılı yaklaşmışım. Belki de inanılmaz bir hikayedir diyerekten Spider-Geddon'u okumaya başladım. Ki hani yine Dan Slott yazıyordu. İşte Jorge Molina çiziyordu falan filan. Ekip de iyi görünüyordu. Ki hepsi yalanmış. Hani Jorge Molina hakikaten iki sayıyı çiziyor sadece. Hatta bir buçuk, bir sayı bile olabilir. Hani diğerlerinde arada bir şeyler çizmiş ve sonra bırakmış başkaları çizmiş falan filan gibi. Hani sürekli çizer değişiyor Spider-Geddon'da. O yüzden çok hoşuma gitmedi bir kere. Molina bekliyordum. Bir de hani Dan Slott'un adı yazıyor. Yani hem cildin kapağında hem işte sonra tüm sayılara baktım, işte Dan Slott'un adı yazıyor. Christos Gage'in adı yazıyor hani yazarlarda. Hep bir Dan Slott var ki Dan Slott iyi yazıyordur abi, olur mu öyle şey falan filan. Meğerse hani Dan Slott fikrinden yola çıkaraktan yazılmış bir Christos Gage kitabıymış. O da bayağı bir hayal kırıklığına uğrattı ve hakikaten yani kitap hiç keyifli bir şey sunmuyor. Yani Spider-Verse'ün devamı olmasına rağmen dediğim gibi hani birinci ve üçüncü bu Spider-Verse hikayeleri ne kadar güzel olursa olsun bu kitap hakikaten çok kötü bir kitap. Bunun da sebebi tahminen Dan Slott'un yazmaması ve yani hakikaten de okey biraz para kazanalım diye yapılmış olması. Ve hani en sevmediğim şey var bu kitapta. Hani beni çok yoruyor. Hani benim için her zaman bu eventlerde asıl kitabı okursun ve doyarsın. İstiyorsan yan kitaplarını okursun ki bir şeyler daha öğreneyim, işte o yan karakterleri de seveyim falan filandır. Bu kitapta ilk ana hikayeyi okuduğunda hikayede hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey anlıyorsun tabii ki de örümcekler varislerle dövüşüyor ama işte bir yerde bir şey oluyor. İşte hikayenin en sonunda 3 tane örümcek kadın geliyor. İşte örümcek kız, örümcek kadın ve Anya'nın adı neydi hatırlamıyorum. Örümcek Çik. Aynen örümcek Çik olması lazım. İşte onlar geliyor bir yerden bir şeyler bulmuşlar, bir şey etmişler falan ama daha önce hiç görmemişiz kitapta falan. Hani tie-in'lere çok yüklenen, zaten vasat olmasıyla beraber hani sürekli şey satan, hem tie-in'leri satın alınsın hem de tie-in'lerle diğer örümcek karakterleri sattırtalım, tanıtalım ve hani yeni karakterler sunalım demesiyle beraber hani hikayede hiçbir karakter gelişimi yok. Zaten dediğim gibi hikaye olaraktan da sattığı herhangi bir şey yok. Sürekli yeni bir örümcek görüyorsun, biri bir şey yapıyor gidiyor, bir şey yapıyor gidiyor, bir şey yapıyor gidiyor. Hani hiçbir şekilde takip ettiğin bir ana örümcek yok. Veya işte gelen yeni bir sürü yeni örümcek var. Onların hiçbirini umursamıyorsun çünkü sadece bir kere görüyorsun sonra gidiyor falan filan gibi. Hani sürekli böyle bir Bak bunu da yaptık deyip giden, bak bu karakterde var deyip giden, bak böyle bir dövüşle koyduk deyip giden ama hani dövüşlerin bile görünmediği ve hakikaten de benim nefret ettiğim bir DC eventi vardı. Hani metal hikayesi bence iğrenç bir hikaye, lanet olsun. Bu kitapta tam olaraktan DC'nin metali kıvamında hikaye olmuş. Hani sürekli böyle bir ulan bir şey oldu şimdi ne yapacağız diyor. Hiçbir şekilde çözüm çözülmeden ha okey deyip devam ediyor karakterlerimiz. Ha şimdi bir şey oldu ne yapacağız, bir tehlike var diyorlar. O tehlikenin nasıl çözümünü görmüyorsun ve ilerliyor falan gibi. Yani sürekli altını doldurmadan abi tehlike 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 diye çığlık atan yeni örümcek yeni örümcek yeni örümcek diye senin kafanı örseleyen hakikaten çok boş bir hikaye <laughs> olmuş. Çok umutluydum. Türkçesi basıldığında okuyabileceğim için çok heyecanlıydım. Ama ve lakin hani ola ki bir ara Spider, o dediğim hani Spider-Verse serisinin 3. kitabı olan Spider-Man basılırsa veya hani işte Spider-Verse serisi bence muazzam. Hani bu da onun yanında dursun. Hani o hani bizim o konsept olarak çizgi roman alan insanların koleksiyonculuk konseptinin iyi örneği olaraktan da okey yani Spider-Verse'ün her şeyini toplayabilirim, neden olmasın. Türkçesi de var diyerekten bence hani alınabilecek bir kitap. Hani sadece okurken okey ben hani bu ay bu hafta kendime ya da neyse bugün kendime güzel bir çizgi roman aldım. Oh okuyacağım kitabı kesinlikle değil. Dediğim gibi bence alınır ama okumak için değil koleksiyonluk için diyorum ve Spider-Geddon gömüşümü bitiriyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.